Sezona isim sponsoru olmadan başlayan Bursaspor Basketbol, Yörsan markasıyla anlaşma sağladı. Anlaşma Bursaspor Basketbol Başkanı Sezer Sezgin ve Matlı Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Özer Matlı arasında yapıldı. Barış Spor Salonu'nda düzenlenen basın toplantısında anlaşmanın detayları duyuruldu.
BURSASPOR'A desteğimiz basketbol kulübü, kulübümüz için de söz verdiğimiz gibi devam ediyor. Sezon başında forma göğüs sponsoru olduğumuz Bursaspor basketbol takımımıza desteğimizi büyüterek isim anlaşması yapmış bulunuyoruz. Bugün burada sahip olduğu marka gücü ve kimliğiyle milyonlara hitap eden Bursaspor basketbol takımımız ile süt ve süt ürünleri kategorisinde iki yüze yakın ürün çeşidini, çeşidiyle geniş bir ürün yelpazesini bünyesinde barındıran Yörsan markası arasında gerçekleştirdiğimiz önemli işbirliğini siz değerli basın mensupları ve tüm kamuoyuyla paylaşmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Yapacağımız anlaşma ile Yörsan Bursaspor Basketbol Kulübü'nün birbirine değer katacağına inanıyoruz. Başkanımızın enerjisi ve yönetim kurulunun heyecanı, taraftarı, taraftarımızın inanmışlığı bizleri cesaretlendirdi ve fazlasıyla memnun etti.
Bursaspor Basketbol Başkanı Sezer Sezgin de anlaşmadan memnuniyet duyduğunu dile getirdi.
Bu önemli işbirliğinin her iki taraf için de hayırlı olmasını diliyorum. Biliyorsunuz Matlı ailesi, amiral gemimiz futbol tarafında da Bursaspor'a önemli bir destek sağlayarak Atatürk, Atatürk Stadyumu'nun isim sponsoru oldu. Özer Matlı ve ailesine Bursaspor'a duydukları güven ve bu şehre böyle bir zamanda sağladıkları değerli katkılar için bir Bursasporlu olarak canı gönülden teşekkür ediyorum. Basketbolda isim sponsorluğu, kulübümüzün devamlılığı ve başarı grafiğini sürdürülebilmesi için olmazsa olmaz bir gerekliliktir. Bursaspor Basketbol'un Yörsan ile birlikte daha da güçleneceğine ve büyük başarılara imza atacağına olan inancımız tam. Bu sponsorluğun aynı zamanda Bursaspor Basketbol'un geleceğine dair güçlü ve sürdürülebilir bir vizyonun göstergesi olduğunu düşünüyorum.